Merhaba arkadaşlar. Bugün size toplarımı tanıtacağım. Hemen başlayalım. İlk topumuzla başlayalım. Arkadaşlar bu geçen senenin Premier Lig topu. Burada görüyorsunuz tarih yazıyor iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç. Bu top size bir top arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi çok size bir topum var. Çünkü evde genellikle size birleri tercih ediyorum. Büyükler evi kırıyor, evet, yani çok eşyamızı kırıyor. O yüzden e, size birleri tercih ediyorum. Bu topumuzu bırakalım, geçiyorum. Bu da yine Nike'dan bir topumuz, Barcelona. Bu da size bir arkadaşlar. Bu Barcelona için yapmışlar bunu, bu topu. Şimdi bir Adidas topumuz var. Bu senenin Şampiyonlar Ligi topu bu. Bu yine size bir. Ben, biz bunu saklıyoruz. Bununla oynadığımız da var ama şu an onu buraya getirmedim. Bu oynamadığımız. Devam edelim. Bu dandik, yani size bir diye almıştım. Evi kırmasın diye almıştım arkadaşlar. Yani böyle bunu. Devam edelim. Bu da yine dandik toplardan. Böyle World Cup yazıyor üstünde. Devam edelim. Ee, burada bir basket topumuz var Adidas'tan. Basket topu. Bu da size birdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine Nike'dan bu, bu senenin Premier Lig topu. Ee, yani bu da size bir. Bununla da oynadım şu an evde. Ee, biliyorsunuz UEFA Euro iki bin dördün de topu var. Bir tanesiyle oynuyordum. O da aşağıda şu an, onu da getirmedim. En aşağı katta. Ama bu oynamadığımız. Ee, bu, bu senenin Şampiyonlar Ligi topu ama bu final topu. Gördüğünüz gibi yine size bir. Bunun oynadığımı var. Bunu getirdim. Bunun oynadığını. Şimdi onu göstereceğim size. Bu oynamadığımız. Ve onun aynısı, bunu oynamıştım arkadaşlar. O oynamadım. Devam edelim. Sonra burada ya hep küçük topla oynuyordum. Bu size üç. Biraz da büyüğe alışmam için babam bunu bana almıştı. Size üç. Sonra sünger bir top var. Böyle. Yine onlardan bir tanesi bu da. Yine size bir, size bir basketbol topu var arkadaşlar. Tarmak'tan. Arkadaşlar şimdi bunlar büyük. Bu bu senenin Şampiyonlar Ligi topu. Final. Bu da büyük. Ama ben bunu oynamıyorum. Ya bu <laughs> çok güzel bir top. O yüzden ben bunu saklıyorum.
Üstünde aslan desenleri var değil mi?
Evet. Şurada pençesi var.
Şimdi UEFA Euro iki bin dördün büyüğü var arkadaşlar yine.
Bunun üstünde statlar var değil mi? Göstersene.
Yok, bunda yok o.
Ha, öbüründe mi vardı?
Bu replika. Şunda var ablası ablalar.
Göster bakalım.
Bak burada var. Ee, bu replika bende asıl böyle dikişli olanı yok arkadaşlar. O yüzden burada stad yok. Ve bu senenin Süper Lig topu. Puma var arkadaşlar. Bunu oynamıştım, kirlenmiş biraz. Ya bayağı kirlenmiş. Burada boşluklar var. Bu sene maçlarda böyle takımların kısaltılması yazıyordu arkadaşlar burada. Sonra bu, yani güzel bir top arkadaşlar. Toplarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.